Dur bakayım. C S G O Cheaters Trolled by Fake Cheat Software. Bu arkadaşı önceden izlemiştim. Yeni bir video atmış, onu izleyelim. Yani olay yanlış anlamıyorsam şuydu. Bu arkadaş hack diye zaten anlatıyor burada da. Altyazı açılmadığı için çeviriyorum. Ee, bu arkadaş hile diye bir şey indirtiyor. Ama aslında hile ile hilecileri trollüyor.
He's trying to kill me, he's following me. What the f is wrong with him?
Yeah, that's right gamers, I am back with another C S G O video. If you are new here,
En güzel şey bu arada. Harbiden en güzel hareketi yapıyor oğlum. Hileci yani burada siz ne yapıyorsunuz ne diyorsunuz bilmiyorum. Hile kullanmak çok büyük acizlik değil mi oğlum? Çok büyük acizlik ya. Altyazı var mı kral? Ya, Türkçe yok. Bakayım da bir daha. Altyazı hiç yok. Acizlik oğlum ya, yapmayın. Bak single player oyundan bahsetmiyorum. Single player oyundan bahsetmiyorum oğlum. Baya normal online şey oyundan bahsediyorum yani. Bence de ayıp, ayıp bir şey. Hayatımda da hiç kullanmadım. Allah nasip etmesin. Sadece bir kere kullandım. Onunla da ee, küçüktüm ve Warrock'ta normal oynayamıyorduk. Herkes hileydi. O zamanın Warrock oynayanları bilir. Oyunu oynayamıyorduk. Biz de oyunu bırakmaya karar verdik. En sonunda siz misiniz lan hile yapan dedik. Vırrrr, roketle tarayıp çıktım. Bir daha da oynamadım oyunu.
all you need to know is that I'm Script Kid and I have created a software that looks like a real cheat software, but when a real cheater tries to use it, it backfires on them.
Script kidim ben diyor. Bir tane arayüz yaptım, bir uygulama yaptım. Gerçek bir hile gibi gözüküyor diyor. Hah, ama kullanmaya çalışırken kendisi de taratıyor diyor.
Punishes them in game by making them do stuff like dropping their weapons in certain situations or even shooting their own teammates and much, much more.
<laughs>
And the best part is it sends me a P O V replay of the cheaters match
O hepsinin de e, geri videoları kayıtlarını adama yolluyor.
so we can watch it happen to them.
İyiymiş la.
I have already explained how it works in detail in my previous videos, so if you wanna know more about the fake cheat and how I even get the cheaters to download it in the first place, I recommend you go check out those videos. Now let's get on with the video. Can we take a moment to just appreciate that I spent almost fifty dollars on this fire transition? And you know I'm gonna use this
<laughs> Bu buna şu ara geçişi elli dolar para harcadım, o yüzden sürekli kullanıyorum diyor.
bad boy throughout the entire video and make it worth every penny.
Yanlış anlamadıysam.
Before I show you the amazing footage of cheaters getting wrecked, I wanna say a thank you to Skinport.
Tamam ben çeviriyorum oğlum size işte.
Like something nice.
Burada bir reklam meklam yaptı ha.
And now the moment you have all been waiting for, the first punishment.
Şimdi başladı birinci şey ceza. İlk ceza başladı. Ben çeviririm size. Abi sağ ol fiziği için.
Whenever the cheater tries to walk through this hole in the wall on Mirage, they can't.
Mirage'da Mirage'da bu delikten ne zaman geçmeye çalışırsa hileci geçemiyormuş. Otomatik çeviri kapalı.
Guys, I have never seen one of my punishment cause this much confusion before. And most of them refused to give up trying, and try they did.
<laughs> Yılmıyor da deniyor lan. Aa, sesi açayım mı? <laughs> Abi bir ay premium var verdi şimdi kodu, o dedim ya işte bir ay premium verdi ya. Kodumuz zaten bizim Ocak iki bin yirmi üçün sonuna kadar devam ediyor. Sen o bir ayın geçtikten sonra benim kodu kullanıyorsun. dört ay olmuş oluyor toplamda yani. üç ay daha ekleniyor, anladın mı? Nasıl geçiyor diye bak şimdi kuduracak. İyi oluyor oğlum.
And then something happened. Something that I knew was impossible, but it happened anyway.
Geri geri deniyor. <laughs>
Wait, what?
Az siktir.
It was impossible, but it happened anyway.
Wait, what? After seeing this in the replay and checking my code, I realized there was a huge flaw in this punishment.
<laughs>
Whenever the cheater reached the middle of the hole, it would force them to walk backwards for one second. So if they were already walking backwards, it would just continue backwards.
Ha.
Thankfully, only a few cheaters figured it out. But one guy that did not figure this out was this guy. And this guy fought the hole and lost.
Bu adam hiçbir şekilde anlamamış diyor bunu. Hilede diyor ben kodladığım zaman diyor buradan bir saniyelik geri dönüyor diyor, orada geri dönmeye devam ediyor diyor. O yüzden bunu birkaç hileci fark etmiş ama bu arkadaş ısrarla fark etmemiş diyor. Bak görüyor musun İngilizceyi lan? Salak abi. Peki yani niye giriyorsun ki? Kod neydi? Kod modlar yardımcı olur. Ben sürekli yoksa bölüneceğim. Ee, sabitlenenlere kodu yazsanıza ya. Fizi Premium kodu diye. Yusuf. Ha, R R Fizi üç ay.
When I said he fought the hole and lost, I meant literally. Whenever the cheater is near a Molotov fire, he is forced to jump towards it.
Tamam, bunun şimdi yeni suçu da bu. Yine anlamışsınızdır bu arada. İngilizceye gerek yok. Ne zaman etrafında molotof olursa otomatik olarak karakteri oraya force'luyor. İyi oluyor, iyi oluyor.
To not make it too obvious, the cheater gets blinded by a fake flashbang effect just as this one activates.
Aa diyor, belli olmasın diye de fake flash atıyormuş adama. Taktiğe bak lan.
The cheater gets blinded by a fake flashbang effect just as this one activates.
Aleykümselam Burçay abi, hoş geldin.
Did you notice something off about this flash effect? This is so stupid. The fake flash is created by changing their crosshair to be white and so big that it covers their whole screen.
<laughs>
And then changing its transparency really fast along with
Oha! Crosshair'ı büyütüyor, beyaz yapıyor, sonra küçültüp ayarlıyor.
the flashbang detonation sound. They are literally getting flashed by their own crosshair. Anyways, I'm getting off track.
İyiymiş la.
Let's look at the next punishment. Whenever the cheater tries to throw a flashbang or a smoke, it will just drop it instead.
Flash atmaya çalışırken veya smoke atmaya çalışırken G ile dropluyor. <laughs> Kudurur la. Ben böyle bir şey yapabilir miyim? Ha Utku? Utku'yla konuşsam yapabilir mi Utku bunu? Siz koddan ben çok anlamıyorum. Yaparız lan. Utku mesela bizim kodlamayı çok iyi biliyor. Bence Utku yaptırır bunu bana ya. Eyvallah kardeşim. Ha, modlar yardımcı oluyor o konuda. Yaparız ya, Utku yapar ya. Ben Utku'yla bir konuşacağım. Dur. C Sharp'la yapmış, yapılır, tamam. Peki koddan anlayanlara yine bir sorun var. Şey yapabiliyor muyum? If player uses this ee, I can, yani onun mikrofonunu duyabilirim. sıfır bir kodlaması kardeşim. Mikrofonunu algılatabilir miyim kendime? Kanka ne oluyor kanka? Yapabilirim değil mi? Tamam. Ben Utku'yla bunu bir konuşayım. Peki bu suç mu? Bu suç gibi ama ya. Bayağı bu ters kelepçe alınır gibi hissettim bunu deyince. Değil mi? Evet, bu biraz suç arkadaşlar. Doğru doğru, suç. Yapmayın.
For grenades and molotovs, I decided to be a bit more insidious and made a cheater aim lock onto any nearby teammate just as he's throwing.
Aa, bombayı da atarsa diyor arkadaşına attırıyor.
<laughs>
A while ago I made a poll and asked you guys what punishments from my previous videos you wanted to see more of.
Nasıl bakıyor etrafa?
<laughs> And of course you sadistic fuckers wanted to see more of Blood Brothers. Blood Brothers is the punishment that makes the cheater attack his teammates.
Arkadaşlarını vuruyor.
When holding a gun, it shoots whenever a teammate comes into the crosshair.
<laughs>
And when holding the knife, it stabs whenever a teammate is close enough.
Crosshair'e takım arkadaşı gözüktüğü an sıkmaya başlıyor. Aleykümselam.
Ну сколько ты даун?
Bıçak da vurduruyor.
Коко ты тупорыл.
In one of the matches, a kid completely loses it after accidentally being attacked by
Bak en güzeli buymuş bence. Arkadaşlar bakın. Reklam olayına tekrar bir açıklık getireyim. Bu fiziğiyle falan alakalı değil. Bu normal Twitch'in yani kanalda otomatik yayınlanan şeyler. Kıstım. Toplantıda da belirtiyorum. üç toplantıda da belirttim. Çalışıyorlar üzerinde. Yeni bir sistem olduğu için çalışılıyor. Yani ne yaparsam yapayım benim dediğim ayara gelemiyor. Dediğim ayar olmuyor. Mesela benim kanalımda beş reklam göremezsin. İmkanı yok. İmkanı yok. İmkan, imkansız yani. Bir, bir sıkıntı var abi, çözülecek herhalde. Bir aya falan inşallah çözülür. Önümüzdeki ay bir toplantım daha olacak. Orada bu sefer ciddi ciddi belirteceğim artık, diyeceğim. Çisil abla bir şeyler yapalım.
the cheater.
Why are you knifing me, you f***ing piece of f***ing kid? Idiot.
Nasıl bağırıyor lan?
He's trying to kill me. What the f is wrong with him?
Çok iyi. En iyi ceza bu olmuş.
He just killed me. What the f***ing retard, you f***ing Justin. You're a f***ing piece of f***ing, you f***ing piece of shit. Bro, you kill your teammate, you are so f***ing idiot.
Come on, come on,
Salah.
He's trying to kill me, he's following me. What the f is wrong with him?
<laughs> İyi oldu, iyi.
This next cheater cannot get over the fact that he kept dropping his utility. And for some reason, the punishment that was supposed to throw grenades and molotovs at nearby teammates did not work properly, causing even more confusion. But that did not stop his teammate from enjoying the show.
Давай, давай, показывай мастерство. Давай, триста шестьдесят граната. Давай.
<laughs>
Давай.
Davay davay. Molotov şeyine girdi şimdi. Çıkamadı oradan.
Охладись-ка.
Três
Kuramıyor ve çözemiyor.
Planta, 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 planta,
Ha, fake, bunu önceden görmüştük. Şu an fake bomb <coughs> fake plantlendi şu an.
planta. Laranja. Planta, caralho. Ah, velho.
Gerizekalı. <laughs>
Por que que não planta, velho? Planta laranja, planta laranja.
Aynı maçmış. <laughs>
Dropa, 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 dropa.
Atamıyor da bombayı.
Pega
Marca molotov no chão e morre.
Mata na molotov aí, sei lá, faz alguma
<laughs> O şu an ekran başında var ya. Abi ben sıkmıyorum, sıkmıyorum. Kuduruyor. <laughs> Ha şöyle ya, ne güzel la. İçimin yağları eriyor. Bak işte arkadaşını görecek. Şu an bak mouse'a bakıyor. Mouse'un arada tüyler, kığlar, böyle bir terden bir kir birikir ya. İnternet kafelerde falan görüyorsunuzdur. Onlara bakıyor, acaba mı sıkıştırıyor. En kötü içeriden kürdan alıyor, o arayı temizliyor. Bunlar yaşandı baba. Kickliyorlar bebeği. He. En son ter, en son T'de ise bombayı her zaman bomba şeyine atıyor buraya, bırakıyor buraya. <laughs>
Bueno.
İşte suç olmasa, şey olsa, bunları canlı görebilsen asıl orada koparız. O kamerada böyle yapsa, böyle klavyeye baksa, eline ayağına baksa, kendini tutsa falan, asıl ona güleriz. Seslerini falan görebil, duyabilsek.
No believer.
<laughs> Çok iyi la.
Good job.
Ha, C T R L ile atlamaya çalışırken geriye itiyor seni. <laughs> Bu yine kuramıyor. Kuramıyor ve çözemiyor. Kudurdu kudurdu. Olay ne burada? Burada bombayı kuramıyor da çözemiyor da. Fake ses veriyor hile. Aleykümselam.
Guys, did you know that every time you press the like button under the video, a cheater gets punished? You should try it right now. Share this video with your friends and
Çok güzel video la. Bunu zaten biz önceki serilerinde izlemiştik, hatırladınız mı?
please comment down below what game or punishment you wanna see next.
Charm'dan izledik zaten, oradan keşfettik.
This is the end of the video, guys, so thank you for watching and I will see you next time.
Rehin dükkanında dev kertenkele ikinci el kraldır. Abi bana bunu attınız. Video